Merhaba arkadaşlar, sürpriz bir altı yıldızlı kristal açma videosuna hoş geldiniz demeden önce Instagram adresim aşağıdaki açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında linki bırakıyorum, tıklayabilirsiniz. Sizden gelenler video serisinde sizin de bir videonuzun olmasını istiyorsanız yapmanız gereken tek şey beni takip etmek Instagram adresinden ve videolarınızı yollamaktır arkadaşlar. Ben o videoları teker teker alıp işliyorum ve ondan sonra bildiğiniz gibi yayınlıyorum. Ve Instagram adresimde şu bu, bu videoyu neden geç yayınladın diye soracak olursanız Instagram adresimden beni takip edenler görmüştür. Hikayeme de attım. Ayağıma demir bir sandalye düştü arkadaşlar. Ona rağmen bu kristal açma videosunu çekip sizleri videosuzluk yani sendromuna sokmak istemedim. Gereksiz bir cümle oldu ama videosuzluk çekmeyen diye video çekiyorum. Hakikaten şu andan şu anda ayağımı uzatmışım. Hani çok şükür iyiyim ama gerçekten hissetmiyorum ayağımı. Bir uyuşukluk var. Yani inşallah kötü bir şey olmaz. Bu arada şu Sunspot yolundan gideyim. Corvus'a bir yük alacağım. altı yıldız kristal açacağız. Bakalım. Hani beş yıldızda bundan önceki kristal açılımında yüzümüz güldü biraz açıkçası. Bugünkü altı yıldız kristali şöyle yapacağım arkadaşlar. Direkt otomatik açarmışçasına kristali koyar koymaz tıklayıp basıp açacağım arkadaşlar. Yani olay bu. Bu arada e, koleksiyoncunun parçası olmayan zorluk seviyesini oynuyoruz. Aylık yeni gelen macerada ve son boss karakterimiz adı neydi la? Ben onun niye adını, kanatlı bir karakter adı neydi? Ejderha değil de ötekinin adı. Neyse, boss'a gelirsek görürüz. Bakalım, yani çok bu ayki maceradaki bosslar da çok etkili dövüşmediğinden dolayı nasıl yeneriz videosu atmadım. Çünkü kolay, gerçekten çok zorlayıcı bir karakter değil benim gözümde. Bir tek o ejderha zorlayabilir. O da sıkıntı çıkarmaz bence ya. Sizce? Şu küçük minik enerjiyi bir tane daha kullanayım. Ondan sonra büyük bir enerji kullanacağım. Bu koleksiyoncunun parçası olmayan zorluk seviyesini beş yıldızlar değil de dört yıldız beş elli karakterlerle de çok rahat oynayabilirsiniz. Sadece boss sizi zorlar. Boss'ta da güçlendirme kullandığınız zaman yani üfleyip geçersiniz. Yani boss'u indirebilecek alfa karakterler de var açıkçası. Hani ben boss'u kesemem diyen oyuna yeni başlamıştır galiba. Çünkü oyunu biraz oynayan boss'un, bu ayki boss'un çok zorlamadığını görecektir. Ki dediğim gibi alfa karakterler de var. Çok rahat kesebilmenize sağlayacak. Sizi yormayacak. Ne bileyim mesela kim olabilir? Bir e, Neymar olabilir. Neymar, he, Messi, Namor diyelim. Namor olur. Ondan sonra Corvus Glaive olur. Baba Hyperion olur. Baba Hyperion daha doğrusu. Archangel olur mu? Olur.
Olmaz da bil-, olmaya da bilir. Bilmiyorum açıkçası. Göreceğiz şimdi. Ben bu ayki şu anki bu zorluk seviyesindeki boss'u bilmiyorum. Tek tur keşif de yaptım. O videoyu bundan sonra muhtemelen yayınlayacağım. Bay Fantastic biraz sıkıntılı bir karakter. Özel saldırı birine bakın. Kaybettiğim canı yenileyeceğimi bildiğim için çok açıkçası dövüş başlangıcında önemsemedim. Ama şimdi of, ayağım sızlıyor ya. Allah'ım. Özel saldırı birini atsın şimdi. Gördüğünüz gibi kaybettiğim canı yani ziyadesiyle yeniledim hatta. Evet. Şu anda yalnız kaçış yapıyor. Dikkat. Dikkatli dövüşmek lazım. Verdik nörotoksini bir tane daha. Evet. Özel saldırı iki ile perçinledik. Gördüğünüz gibi kaybettiğim canı hakikaten yenileyebiliyorsun. Hadi kim önce ölecek? Dokunmayacağım sana. Bunu da minik çiziklerle atlattık. Ya video sonundaki kristal açma sevindirecek mi? Ondan sonra sevindirmeyecek mi bilmiyorum da açıkçası. İnşallah seviniriz ya, ne bileyim. Ama bir altı yıldız e, kullanabileceğim bir Corvus olur. Kopyasızları düşünüyorum. Ondan sonra e, Kaptan Marvel olur. Kaptan Marvel yeni olandan kastediyorum bu arada. Sonsuzluk Savaşçısı var ya, Sonsuzluk Savaşçısı mıydı o? Ondan sonra kim olur? Kopyasız kullanılabilecek Bab Hyper, Hyper'ın yoktur ki ya. Baba Hyper'in yoktur. Bir e, Juggernaut olur. <laughs> Allah korusun. Allah esirgesin korusun. Kolo şeyi falan. Ha bak Colossus olur. Mutant. Bu karakterler çıkarsa ya, kullanırım ya. Açıkça açık ve net kullanılabilecek karakterler. Ee, şu an ayağım çok kötü sızlıyor ve şu Psylocke da sinirimi bozdu artık. Öl artık ya. Çok uğraştım seninle. Videoyu gereksiz gereksiz aslında çatır çutur dövebilirim. Niye böyle dövüşüyoruz anlamadım. Ha bak şimdi burada şu Ronan düşünsene be. Baba Hyperon'la on tane hiddet açmışsın. Çat bir özel saldırısına yakalanıyorsun. Ne bildirimi ya? Ne bildirimi güzelim. Cık. Yapma gözünü seveyim bak. Bir video çekeceğiz burada. Burnumuzdan getirme gözünü seveyim bak. üç tane hiddet açtık. Bir tane özel saldırı üç ile perçinleyebilirim. Saldırı gücümü kuvvetlendirebilirim açıkçası. Çünkü şu an baktığım zaman hücum karosundan dolayı bu arada az kalsın yiyordum.
Hücum karosundan da aa, öldü la. Vallahi hücum karosundan dolayı zırhı kuvvetli, vurdukça zayıflayan bir yapıya sahip şu anda. Onunla hop bitti. Gözleri yanıyor ya. Adam ateşinden dövüşüyor, görüyorsunuz. Yenilenme aç. Bu arada o abi blokta ne vurdu? Gördünüz mü? Oha! Hayvan gibi vurdu ya. Neyse, sakin kal. Sakin kal. Son boss'a geldik. Boss'un adını unutmuştum. Şimdi boss'un adını göreceğiz. Öyle bir anda videoyu çat diye atlatıp boss'a kadar gelmek istemiyorum açıkçası ama şimdi burada Vision Arcus'un olduğu yola girmek istemem. Çünkü burada Vision, Vision normal Vision sentez var. <laughs> Füzyon sentez var. Füzyon, Vizyon. Kişisel alan. Evet, saçlarını kaşıyor. Corvus'ta yük kazanacağım. Boss'a ne olur ne olmaz. Belki kıllık yapar boss. İlk defa oynayacağız. Koleksiyonun parçası olmayan zorluk seviyesindeki boss'a karşı. Bu arada yakın mesafede olunca kalıcı hiddetler açıyor. Sayaç olmaksızın ama bitti tabii ki. Eğer Vision, Vision diyorum ya. Vision'la dövüşürken sentezle e, güç barını göz önünde bulundurarak dövüşün. Patır kütür vurmayın. Asla, her zaman bir buçuk güç barı dolduracaktır. Ona göre ayarlayarak dövüşmeniz lazım. Güç barı odaklı bir karodaysa eğer geçmiş olsun yani ona göre. Air Walker'mış. Hava ne? Air Walker. Walker gerçi ismidir belki de. Walk yürümek de. Yürüyücü. Uçan yürüyücü. <laughs> Tövbe estağfurullah. Abi Warlock da hiçbir şey yapamıyor. Aa, yakalayamadım. Yakalayamadım. Li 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 li. Ama gücünü boşalttık da özel saldırı iki yapacak muhtemelen. Hemen yapar. Huyları öyle ya. Mal gibi oyun. Oo, özel saldırı ikisi bayağı hasar veriyor bu arada. Güzel bir hasar verdi açıkçası. Ama yetti sana ha. Hadi bakalım. Bam. Karanlık Medcezir verdiği zaman düşüyorsun. Ama karanlık Medcezir robotik karakterlerde muhtemelen bu sıkıntı çıkarıyor. Bak şimdi ne bak şimdi ne yapacağım. Archangel bakalım ne yapacak. Altı yıldızlı Archangel bile işimi görür ya. Var mı acaba? Çıkmış mı? Bu arada oyun kasıyor hafif gördüğünüz gibi. Evet. Ee, hızlı şeyi var. Nedir onun ismi? Serum muydu? Neydi ya? Ee, temizleme yok. İşte genetik hafızasından dolayı bir şeydi ya bu.
Böyle zayıflatıcıları hızlı kapatıyor bu yüzden. Karosundan dolayı. Evet, sersemledi. Bir ağır saldırı daha. beş kanama. Hop. Çok güzel. Ver nörotoksini be. Özel saldırı ikisi çok basit ya. Aa, öyle abartılacak derecede değil. O güzel, çok güzel bir nörotoksin verdik. Bakın çok rahat ya. Kaçmasam bile o kadar hasar vermiyor. Bu ayki macerada çok dandirik karakter ya. Kanatları yanıyor ama bir cacık değilsin, kusura bakma yani. Bir çay bardağı suyla o kanatları söndürebiliriz. <laughs> Tövbe, saçmalıyorum yine. Oyun ilerledikçe saçmalıyoruz. Bu arada özel saldırı ikisini yiyince de iyi hasar veriyor bak, yalan yok. Onda bir anlaşalım. Hadi öl hadi yeter. Şimdi parçam geldi. Parçam tamamlandı. on bin. Kaç parça? Muhtemelen on bin yüz bile değil. on bin ile on bin yüz arası bir şey olacak. on bin kırk diye hatırlıyorum video başında. Hiç baktık ama konuşmaya daldık diye. Evet, yedi yüz parça geldi buradan. Çok güzel. Evet. Ondan sonra iki bin parça da, aa güzel, T beş oluştu. Mutluluk. Evet. Hakikaten on bin küsür parça. <laughs> Allah'ım. Evet, şimdi kristali direkt direkt çevireceğim. Bak çevirip hemen on bin yüz seksen parça kristali direkt basacağım. Bak koydum. Aa, olmadı. Niye? Hop hemen bastım. Hadi güzelim. Hadi ya, dur be kaptan da Havok da olur, Warlock da olur. Mysterio olabilir. Ama bu olmaz ki ya. Anasını avradını ben işte şimdi oyunu bıraksam yeridir ha. Sizce de öyle değil mi? Ha, küfür etmeyeceğim. Etmeyeceğim, sakin kalacağım. Oyunu bıraksam yeridir. Çıldırdım lan. Vallahi billahi ya. Ya tepki veremiyorum ha. Şu an ruhsuzlaştım gerçekten. Mordo nedir ya? Yani böyle kalkan yapayım. Büyü mü yapayım? Ne yapayım rakiplere? Allah'ım ya sabır. Ya bir şey demiyorum ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ya yine hezeyana uğradık. Bir sonraki artık Doktor Doom açtığım videoda görüşmek üzere.